Hepinize merhaba arkadaşlar, ben YalSan Oyuncu'dan Mahmut. Bugün sizlerle vlog tarzı gibi bir şey yapacağız. Ee, birkaç şeyden bahsedeceğim. Ee, YalSan Oyuncu kanalında çok az abone var ve yeni açıldı demeyeyim artık, yani bayağı oldu ama biz video koyamıyoruz. Ee, Nuri elinden geldiğince video koymaya çalışıyor. Yani kendi kanalı da var adamın. Yani ona da biraz e, saygı gösterin. Ee, öbür PlayStation üç videolar çekecek arkadaş da yani cap, capture kart alması lazım. Yoksa yapa, çekemez. Ee, ben de Minecraft videosu çekmeye çalıştım. Ama işte Minecraft'ın e, ibneliğinden diyeyim artık, ne diyeyim. Ondan dolayı yapamadım. Yani çok fena kasıyor. Öbür oyunlardan bahsedeceğim. Ee, P D iki çekebilirim yani seri olarak. İlk serim e, C S G O olacak. Çünkü yani çok oynadığım bir oyun ve çok seviyorum oyunu. Minecraft'tan binlerce kat daha çok seviyorum. İki, e, bu zaten sürekli devam edecek. Çünkü bunun serim, seri demeyeyim de yani biten, seriler bitiyor çünkü bu seri olmayacak. Ee, Speedrun çekebilirim. O da arkadaşlarım Steam üzerinden yani oynayacağız beraber. Yani oynayabiliriz. League of Legends çekebilirim. O da aynı C S G O gibi. P D iki çekeceğim. Yani o da C S G O ve e, League of Legends gibi. Hawken diye bir oyun. Bunu da çekebilirim. Çünkü bu da güzel, beğendiğim bir oyun. Bunu da koyalım. Spintres. Bunun da serisini çekeceğim. Bu seri olacak. Yani <laughs> bendeki şu ana kadar tek seri biten seri olabilir bu. Minecraft seni siliyorum. Sildim. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ee, kısa bir video. Çünkü işte çekeceğim serilerden bahsettim. Arkadaşlardan işte ne yaptıklarını bahsettim. Ee, başka videolara facecam koymayı düşünüyorum. Ama hmm, daha yani güzel bir kamera almayı düş-, e, alacağım. Ondan sonra çekeceğim facecam. İşte böyle arkadaşlar, e, ne diyeyim, kanala abone olun, videolarımızı beğenin. E, yoksa büyüyemeyiz. Hepsi sizin sayenizde olacak çünkü. Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Hoşça kalın.